He, belgesel mi çekeceksiniz? Yani Kaptan Kusto gibi balıkları çekeceksiniz öyle mi? Uşaklar şimdiden söylüyorum, eğer hamsileri çekmezseniz içeri içeri sokmam ona göre.
Ya tertip, kaç kere söylemem gerekiyor. Askerin günlüğü diye bir belgesel çekiyoruz. Balık malık yok.
Uy, ula balıksız belgesel mi olur?
Ya tertip ne olur izin ver de içeri girelim. Yok mu derdimizi anlayacak bir yetkili burada ya?
Buranın yetkilisi benim uşağım.
Cemal! Ne oluyor burada?
Komutanım, arkadaşlar balık belgeseli çekmeye gelmişler. Ben de diyorum ki bizim böyle balık yoktur. Balık Karadeniz'e vardır. Ama anlamıyorlar kot kafalılar.
Sus Cemal. Arkadaşların izin belgesi var. Aç kapıyı girsinler.
Emredersiniz komutanım.
Cemal.
Emredin komutanım.
Cemal, dolabında hamsinin ne işi var?
Ee, şey komutanım, karacünler için saklamıştım.
Saçmalama Cemal.
Ee, komutanım biliyorsunuz bazen hamsi bulunmuyor. Öyle o yüzden kıyıya kenara biraz saklamıştım.
O bir kenara sakladığın hamsi senin bu haftaki çarşı iznini yaktı Cemal. Bir daha dolabına yiyecek saklamayacaksın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Kapat şu kapıyı.
Şişikciğim, gel bir bak bakalım yemek olmuş mu?
Bakmayacağım.
Ne demek bakmayacağım? Yemekhane görevlisi ve obur olan sen değil misin?
Yok. Yememem lazım.
Meftun hemen bir ambulans çağır. Bu jumbo gidici.
Ne diyorsun lan terliksi? Ağzından yel alsın oğlum.
Bu sevimli fıçı yemek yemek istemiyorsa kesin hastadır. Bunu hemen tam teşekküllü bir lokantaya nakletmek lazım.
Yok yok. Yememem lazım. Kilo vermem lazım. Zaten kamera insanı beş kilo fazla gösteriyormuş. Çakı gibi onbaşı olmam lazım.
Ne kasıyorsun ki şişik? Çekimlere birkaç saat var. Nasıl vereceksin o kadar kiloyu?
Ben her şeye geç kalıyorum zaten. Ölelim değil mi? Şişmanız diye yaşamayalım değil mi?
Yazık lan. Kilolarına çok takmış. Dalga geçmeyin çocukla.
Yok be, bu aç kilolarına hiç kafayı takmaz. Bunun başka bir derdi var ama dur bakalım hadi hayırlısı.
Asker! Bu ekmekler niye dilimlenmedi? Ha?
Dilimleyecektik komutanım.
Allah Allah. Askeri kurallar senin keyfine göre mi konuluyor? Ekmek ziyan olmasın diye dilimlenir. Yiyeceğini ye, yemediğini arkadaşı yesin diye. Bu milletin vergileriyle alınan hiçbir şeyi suistimal ettirmem ben. Şuraya bak. Aslan yattığı yerden belli olur. Bu ne? Ha? Bu ne?
Buralar jilet gibi olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Ne? Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.